Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeugma Mozaik Müzesi'ndeyiz. Buradaki şeyleri size tanıtacağım. Mozaikleri. Burada bir tane duvar resmi, böyle bir tane oda varmış. Şurada bir tane heykel var. Burada bir yemek masası falan var. Burada duvar motifleri var yine. Burada geometrik bir oda diyor. İkinci ve milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyılda bulunmuş şu yer motifi.
Hı.
Burada bir tane çocuklu kadın heykeli var. Çocuğu pek görünmüyor ama burada masaları var. Geometrik havuzmuş arkadaşlar bu. Bir tane havuz.
Görüyor musun? Buraya mı geçiyor?
Hı hı.
Buraya mı kırmızı mı? Hı.
Ee, arkadaşlar bu pasif Pasiphae ve Daidalos mozaiğiymiş. Şuralarda agora gibi bir yerler var. İnsanlar var arkadaşlar. Arkadaşlar bu geometrik iki mozaiğiymiş. Şöyle. Böyle bir yer. Burada Venüs'ün doğuşuymuş burası. Yine bu duvar motiflerinden biri. Şöyle. Arkadaşlar bunun hepsini bulamamışlar ama hepsinin nasıl olduğunu biliyorlarmış. Onun için şuradan yansıtıyorlar. Şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar şöyle burası da bir yer. Ama buraya girmek yasak. Şurada da bir tane heykel var. Çocuk heykeli. Arkadaşlar burası az önce e, burada turistlerin olduğu yer. Buraya çok turist geliyor. Az önce gösterdiğimiz motiflerin yeri.